Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda asla alınmaması gereken beş telefondan bahsedeceğim. Videoya tam olarak başlamadan önce destek olmak amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ekstradan da destek olmak isterseniz videonun altında bulunan teşekkürler butonundan destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Asla alınmaması gereken beş telefon listesini hazırlarken özellikle kullanıcı geri dönüşlerine, bir de fiyat performans oranlarına dikkatli bir şekilde baktım, dikkatli bir şekilde araştırdım. Yani bu liste sallama bir liste değildir. Gerçekten de asla alınmaması gereken, fiyatının gerçekten de hakkını vermeyen cihazlardan bahsedeceğim. Bu listenin içerisinde Apple'dan tutun, Samsung'dan tutun, Oppo'ya kadar toplamda beş adet cihaz bulunuyor. Fazla oyalanmadan videomuza geçelim. Listemizde ilk sırada yer alan cihazımız iPhone on bir. iPhone on bir çıkalı yıllar oldu fakat hala peynir ekmek gibi satmaya devam ediyor. Özellikle lise çağında olup iPhone kullanmak isteyip fakat bütçesi düşük olan kullanıcıların çok çok fazla tercih ettiği ve hayalini kurduğu bir telefondan bahsediyoruz. iPhone on birin günümüz şartlarına kesinlikle uygun olan bir cep telefonu olduğunu düşünmüyorum. Özelliklerine bakıldığı zaman donanımsal özelliklerinden tutun tasarımına kadar birçok noktada geri kaldığını zaten düşünüyorum. Abi iPhone olsun taştan olsun diyen bir kitle sayesinde şu anda bu telefon yirmi ila otuz bin lira bantlarında satılabiliyor sıfır olarak. İkinci el piyasasına baktığınız zaman da on beş ila on dört bin T L arasında temizlerini bulabiliyorsunuz. Peki gelin iPhone on birin günümüz için yeterli olmayan özelliklerinden bahsedelim. iPhone on bir altı nokta bir inç boyuta sahip I P S L C D bir ekranla beraber geliyor. Günümüzde artık hepimiz O L E D ekranlara, AMOLED ekranlara fazlasıyla alışmış durumdayız. I P S L C D panele sahip telefonlar günümüzde zaten yavaş yavaş unutuluyor. Çünkü artık Android tarafında giriş seviyesi telefonlarda bile AMOLED ekranla karşımıza çıkıyor. altı nokta bir inç boyuta sahip bu I P S L C D ekran sekiz yüz yirmi sekize bin yedi yüz doksan H D Plus çözünürlüğünde, yani Full H D Plus bir ekrana sahip değil, H D Plus bir ekrana sahip. üç yüz yirmi altı P P I piksel yoğunluğuna ve altmış hertz'e ekran yenileme hızına sahip. Ekranın gerçekten de günümüz şartları için oldukça geride kaldığını söyleyebilirim. Tabii ki de iPhone on biri kötüleme gibi düşünmeyin. Çıktığı dönem için yeterli özellikler olduğunu belirtebiliriz. Çünkü zaten üzerinden belli bir yıl geçti. Artık telefonun ömrü tükenme noktasında. Biz burada telefonu kötülemiyoruz. Sadece günümüz şartlarında bu fiyata göre sunduğu özelliklerin kötü olduğundan bahsediyoruz. yirmi beş bin lira para sayacaksınız ve yirmi beş bin liraya gerçekten çok güzel telefonlar var. Gerek yurt içi gerek yurt dışı olarak. yirmi beş bin lira verdiğiniz telefonun ekranı I P S L C D, H D Plus bir ekran, altmış hertz yenileme hızı sunuyor ve üç yüz yirmi altı P P I piksel yoğunluğuna sahip. Üstelik ekran gövde oranı yüzde yetmiş sekiz nokta otuz bir seviyesinde, bu değerde zaten günümüz için oldukça geride, çok kalın çerçevelere sahip olduğunu belirtebiliriz. Her kullanıcı için en önemli olan nokta batarya noktası. Bu cihaz üç bin yüz on miliamper kapasiteye sahip bir bataryayla beraber geliyor. Bu bataryayı yirmi watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. Hızlı şarj seviyesini kötülemeyeceğim fazla çünkü günümüzde hala on beş serisi bile yirmi watt kullanıyor. Bunun dışında yıllar sonra çıkmış olan Samsung Galaxy S yirmi üç bile maksimum yirmi beş watt'a kadar Ne yapıyor? Hızlı şarj destekliyor. Üstelik onun bataryası üç bin dokuz yüz miliamper kapasiteye sahip. iPhone on birin kamerasını kesinlikle kötülemeyeceğim. Çünkü gerçekten de günümüz şartlarına rağmen hala yeterli bir kamerası olduğunu söyleyebilirim. iki bin yirmi dört yılında çıkan birçok orta segment Android telefondan bile daha iyi bir performans gösterdiğini kamera noktasında belirtebilirim. Klasik bütün Apple'larda gördüğümüz on iki megapiksellik sensör, optik görüntü sabitlayıcısı bulunuyor. dört K altmış F P S video kaydı yapabiliyorsunuz ve en önemlisi bu telefonla ön kamerada bile dört K altmış F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. Bu telefonun kamerası kesinlikle günümüz için bile iki yıl sonra bile eleştirilecek bir kamera değil. Tabii ki de baz versiyon olduğu için telefoto vesaire bulunmuyor fakat geniş açı kamerasında, ana kamerasında, ön kamerasında yeteri kadar iyi olduğunu belirtebilirim. iPhone on birin teknik detaylarını kısa bir şekilde sizlere saymış oldum. Her ne kadar kamera performansı olarak yeterli olsa da, güzel bir yazılıma sahip olsa da özellikle ekran performansı ve batarya performansı olarak günümüz için yeterli olduğunu düşünmüyorum ve özellikle fiyatı göze alındığı zaman yirmi beş bin lira verilecek bir telefon olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Listemizde yer alan ikinci cihazımız Samsung Galaxy M otuz bir. Şu anda başlangıç fiyatı yirmi sekiz bin lira seviyesi olan bir telefondan bahsediyoruz ve özellikle kıyaslama sitelerinden oldukça düşük bir puan aldığını da görebiliyoruz. Özellikle Versus ve Epey'den aldığı puanlara göre oldukça kötü bir telefon olduğunu belirtebiliriz. Tabii ki de neye göre? Fiyatına göre. Arkadaşlar yirmi sekiz bin liradan bahsediyoruz. Evet, gerçekten de yanlış değil. Siz de kontrol edebilirsiniz. Şu anda Samsung Galaxy M otuz bir yirmi sekiz bin liradan başlayan fiyatlarla hepsi burada da satılıyor. Tabii ki de yenilenmiş versiyonları belli başlı sitelerde on on beş bin lira bandında satılıyor. yirmi sekiz bin lira bu telefon için gerçekten çok yüksek bir miktar diyebiliriz. Aynı paraya Samsung Galaxy S yirmi üçün iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonu alabileceğinizi unutmayın. Bakın amiral gemisi bir telefondan bahsediyoruz. Şimdi gelin M otuz bir neden alınmaz bundan bahsedelim. altı nokta dört inç boyuta sahip Super AMOLED bir ekranla beraber geliyor. Super AMOLED dinamik AMOLED'e göre biraz daha eski bir teknoloji. Full H D Plus bir ekrandan bahsediyoruz. dört yüz üç P P I piksel yoğunluğuna ve altmış hertz yenileme hızına sahip. Düşünün ki yirmi sekiz bin lira para vereceksiniz fakat ekranımız altmış hertz olacak. Ekran koruma teknolojisi de oldukça eski. Corning Gorilla Glass üç ile korunduğunu belirtebiliriz ve maksimum dört yüz yirmi nite kadar parlaklık sunabiliyor. Bu da güneş ışığı altında kullanmasının eziyet olacağını ortaya koyuyor. altı bin miliamper kapasiteye sahip bir batarya ile beraber geliyor. Zaten telefonun tek artısı bu. Bu bataryayı sadece on beş watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. Zaten bu da en az üç saat süreceği anlamına geliyor benim kendi fikrim. altmış dört megapiksel çözünürlüğe sahip optik görüntü sabitleyici desteği olmayan bir ana kameradan bahsediyoruz ve dört K altmış F P S video kaydı bile yapamıyor. yirmi sekiz bin lira para vereceksiniz. ISOCELL Bright G V bir sensörünü kullanacak. Optik görüntü sabitleyici olmayacak ve dört K altmış F P S video kaydı bile yapamayacak. Artık tercih sizin. İşlemci olarak da Exynos yedi doksan altı on bir işlemcisini kullanıyor. Berbat bir işlemci olduğunu açık bir şekilde belirtebilirim. Zaten çok eski bir işlemci olduğunu belirtebilirim. on nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiş versiyon on Antutu puanımız da üç yüz on üç bin dört yüz, çok çok düşük bir puan. altı gigabayt da RAM'imiz bulunuyor. Arka kapak malzemesinden kasa malzemesine kadar polikarbonat olan bu telefona yirmi sekiz bin lira para verir miydiniz? Malzeme kalitesi oldukça kötü bir telefon. Kamera performansı, ekran performansı, genel donanım özellikleri fiyatına göre gerçekten vasat diyebiliriz.
Peki siz yirmi sekiz bin liraya bu telefonu tercih eder miydiniz? Listemizin üçüncü sırasında T C L on Plus bulunuyor. Şu anda bir T C L on Plus almak istediğiniz zaman cebinizden minimum yirmi sekiz bin sekiz yüz on altı lira çıkmış oluyor. Peki T C L on Plus adlı bu telefon gerçekten de yirmi sekiz bin yirmi dokuz bin lira gibi fiyatları hak ediyor mu? Gelin bir de buna bakalım. yirmi sekiz bin lira para vereceğiniz T C L on Plus adlı telefon altı nokta kırk yedi inç boyuta sahip AMOLED bir ekranla beraber geliyor. Tabii ki de Full H D, fakat ekran yenileme hızımız altmış hertz ve en önemlisi ekranımızın çıkabildiği maksimum nit değeri altı yüz nit. Hem ekran parlaklığı çok düşük, hem eski bir telefon, hem de yenileme hızı altmış hertz. dört bin beş yüz miliamper kapasiteye sahip bataryayı yalnızca on sekiz watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. on sekiz watt'tan daha üst bir teknolojiyi henüz desteklemiyor. kırk sekiz megapiksel çözünürlüğe sahip ana kameramızda kesinlikle bir optik görüntü sabitleyicisi bulunmuyor. Optik görüntü sabitleyicisi bulunmayan ana kamera yalnızca dört K otuz F P S video çekimi yapabiliyor. Herhangi bir şekilde altmış F P S video kaydı seçeneği bulunmuyor. otuz bin liraya yakın para vereceğiniz bu telefonun ön kamerası yalnızca bin seksen p otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Cihazın kalbindeki işlemci Qualcomm Snapdragon altı yüz altmış beş işlemcisi, on bir nanometre üretim teknolojisi üretilmiş oldukça eski bir işlemci. O kadar eski ki versiyon on AnTuTu puanı bile yazmıyor, bulunmuyor internette. Geekbench'ten tutun AnTuTu'ya kadar zaten veriler vasat. Tabii ki dönemi için ortalama bir işlemci diyebiliriz ancak günümüz için berbat bir işlemci diyebiliriz. T C L on Plus'a yirmi sekiz bin lira para verdiniz ve telefonun kurulumunu yapıp elinize aldınız. Aldığınız anda hayal kırıklığınız başlıyor. Çünkü telefonun tamamı plastik. Arka kapaktan tutun çerçeve malzemesine kadar plastik bir şekilde geliyor. Asla alınmaması gereken dördüncü cihazımız Oppo A yetmiş üç. Şu anda bir Oppo A yetmiş üç almak istediğiniz zaman cebinizden minimum yirmi üç bin lira para çıkıyor. yirmi üç bin liraya satılan bu telefon gelin bize hangi özellikleri sunuyor bakalım. altı nokta kırk dört inç boyuta sahip AMOLED bir ekranla beraber geliyor. Full H D Plus bir ekranımız var. dört yüz dokuz P P I piksel yoğunluğuna ve en önemlisi altmış hertz yenileme hızına sahip. Fark ettiyseniz listenin başından bu yana hiçbir telefonda yüz yirmi hertz desteği yoktu. Düşünün ki yirmi bin otuz bin lira civarında paralar vereceksiniz ve ekranınız yüz yirmi hertz yenileme hızını desteklemeyecek. altmış hertz olan yenileme hızından sonra bir de bakıyoruz ki ekran dayanıklılık türümüz Corning Gorilla Glass üç. Oldukça eski bir teknoloji olduğunu belirtebiliriz. Zaten telefonda çok yeni bir telefon değil. Oppo A yetmiş üçün boyutuna göre oldukça düşük bir batarya oranıyla geldiğini direkt görebiliyoruz. Çünkü dört bin on beş miliamper bataryayla karşımıza çıkıyor. Bu boyutta bir telefon için bataryanın düşük kaldığını zaten belirtmemize gerek yok. Buradaki asıl fiyasko kamera noktasında karşımıza çıkıyor. Şu anda yirmi iki bin yirmi üç bin lira bandında satılan Oppo A yetmiş üç aldığınız zaman kamerası sizleri nasıl karşılayacak, gelin bundan bahsedelim. Telefonun ana kamerası OmniVision O V on altı A on sensörünü kullanıyor. Oldukça eski ve oldukça kötü bir sensör olduğunu belirtebiliriz. Zaten on altı megapiksel çözünürlüğe sahip ve sadece bin seksen p otuz F P S video kaydı yapabilen bir sensörden bahsediyoruz. Düşünün yirmi bin T L'den fazla para vereceksiniz. Ana kamerası on altı megapiksel, optik görüntü sabitleyicisi yok. bin seksen p altmış F P S bile video kaydı yapamıyor. dört K bile geçtim. Sadece bin seksen p otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. Diyafram açıklığı oldukça yüksek ve telefonun ikinci, üçüncü kamerasında da kullanılan sensörlerin Adı şanı markası hiçbir şey belli değil. Ön kameramızda sadece bin seksen p otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Tabii ki bu telefonu satın aldığınız zaman sadece kamerası sizleri üzmüyor. Bir de performansı sizleri üzüyor. Cihazda Qualcomm Snapdragon altı yüz altmış iki işlemcisi bulunuyor. on bir nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiş oldukça eski bir işlemci. Zaten Antutu ve Geekbench skorlarına baktığımız zaman bunu da direkt anlayabiliyoruz. Cihaz dört gigabayt RAM ile beraber geliyor. Düşünün arkadaşlar, yirmi iki bin yirmi üç bin lira bir fiyat vereceksiniz bu telefona. Cihazın kasası tamamıyla plastik, kamerası vasattan daha da vasat, ekran performansı ortalamanın altında, işlemcisi oldukça kötü. Oppo A yetmiş üçün fiyatı her ne kadar amiral gemisi seviyesinde oynasa da cihazın kendi özellikleriyle donanımıyla giriş seviyesinde olduğunu belirtebiliriz. Listemizde yer alan son cihazımız Vestel Venus Z kırk. İnternet üzerinden ufak bir araştırma yaptığınız zaman Vestel Venus Z kırkın minimum şu anda yirmi iki bin liraya satıldığını görebilirsiniz. Peki bu telefon yirmi iki bin liraya ne gibi özellikler sunuyor? yirmi iki bin T L para vereceğiniz Vestel Venus Z kırk altı nokta dört inç boyuta sahip AMOLED bir ekranla beraber geliyor. dört yüz üç P P I piksel yoğunluğuyla beraber bin seksen p Full H D bir ekran olduğunu görebiliyoruz. Fakat yine yenileme hızına gözümüz çarpıyor ve altmış hertz yenileme hızı olduğunu görebiliyoruz. Üstelik belli bir süre bu telefonun ekranını araştırdım. En fazla ne kadar parlaklık sunabiliyor, ekran teknolojisi neler, ne gibi özellikleri bulunuyor falan hiçbir veriye rastlayamadım. Oldukça düşük bir batarya kapasitesiyle geldiğini görebiliyoruz. Bu cihaz üç bin beş yüz miliamper kapasiteye sahip bir batarya ile beraber geliyor ve bu bataryayı sadece on sekiz watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. Ana kamerada yine ne oluyor? Bir fiyasko ortaya çıkıyor. on altı megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana kameramız bulunuyor. Tabii ki de O I S desteği bulunmuyor ve sadece bin seksen p otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. Hadi dört K otuz F P S biraz hayale kaçıyor ama en azından bin seksen p altmış F P S olabilirdi bence. Bir zamanların fiyaskosu olan MediaTek Helio P yetmiş işlemcisini kullanıyor. Bu işlemci on iki nanometre üretim teknolojisi üretilmiş, oldukça eski ve oldukça kötü bir işlemci. Bu kadar kötü bir işlemciye sahip olan Vestel Venus Z kırkı günümüzde kullandığınızı düşünün. Gerçekten de sabır taşınız çatlar. Saydığım özellikler dışında hiçbir özelliği bulunmuyor. Sadece ekstradan parmak izi okuyucusu ekranda yer alıyor. Bunların dışında hiçbir özelliği olduğunu belirtemem. Zaten Bluetooth versiyonu bile dört nokta iki olan bir telefondan bahsediyoruz. O yüzden çok fazla kurcalamayacağım. Peki siz bu telefonlara yirmi otuz bin lira para verir miydiniz? Özellikle bu yorumunuzu merak ediyorum. Umarım sizler için eğlenceli bir video olmuştur. Bu videomuzda asla alınmaması gereken, fiyatının çok da altında performans veren cihazlara baktık. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.